Çünkü bugün cuma, namaza gitmemiz lazım. Kemal Aslan abiden yirmi beş tane gül hediyesi geldi. Kemal abi çok teşekkür ederim. Eyvallah abi. Şimdi bir şey derim de neyse. Demeyin, boşver, ben de kalsın cuma cuma. Allah'ım yarabbim. Hani bu pompalının hasarını düşüreceklerdi? Hani bu pompalı tek atmayacaktı? Allah Allah. Ya dün ben adama iki tane vurdum pompalıyı. Adam ben düşüremedim. Ben nasıl tek sefere düşüyorum? Muhammed abi hoş geldin Muhammed abi. Muhammed abi iki saatte beş yüz jeton kazandık. Nasıl sence, iyi mi? İyi midir? Abi takipleri bir okuyalım. Uykum geldi zaten ya. Yeleğin yoktu diye. Yelek falan yoktu valla. Olsa da bir işe yaramıyor ki. Mamican teşekkür ederim takip ettiğin için kral. Eyvallah. Dün bir yayını izledim. Seni izledikten sonra çok acemiler gibi geliyor. Ben mi? Yok ha pardon. Diğerleri. Ben de kötü oynuyorum ya. Şu an hiç güzel oyun oynayamıyorum yani. Aynen ya. Son sekiz yüz takipçi kaldı abi. Takiplere basalım. bir milyon takipçi olacağız İnşallah. O bir masalmış. Bir geride kalmış.
Abi yok yok, challenge falan bir şey yapamayız sen de. Ben seni atsın diye söylemiyorum, yanlış anlama. Muhabbet diye. Sen zaten bu hafta atacağını attın. Ki sen yani ben sana şöyle birisin. Bana değer verdiğin için. Yani challenge olmasa atacak bir insan olduğun için biliyorum yani. <laughs> Yabancı bir insan değilsin. Yani beni kandırma yani şimdi. Mor sandık falan atamam arkadaşlar. Ben diyorum işler kesat, beş yüz jeton kazanmamışsın, sen diyorsun ki mor sandık at. Zaten zararla yayın yapıyoruz. O da bizden jeton istiyor ya. Ben diyorum yayının başından beri kırk T L kazandık. O da bizden hediye istiyor. Günaydın. Abi Ali Bey.